Risksiz getiri hala çok güzel. Çok iyi. Yani %45 50 aralığında faiz alabiliyorsunuz. Bu kadar güzel getiri varken niye alternatife gidersiniz ki? Hatta dolar bazında kazanıyorsun. Yerli carry trade diyebiliriz. Yani yerli yatırımcı TL'den kazanırken neden alternatifine geçsin ki, borsayla uğraşsın ki? Borsada bile son dönemde yapılan operasyonlarda çok öne çıkıyor. Yani ciddi manipülatif ya işlemler dışında kazandıran hisse bulmak zor. Temele dayalı olarak iyileşen göremiyorsun. Zaten borsanın yarısı zarara çıkıyordu. Nereden borsaya itici güç olsun ki? O yüzden 2026'da şirketlerin iyileşmesi, karlılıklarının artması olması lazım ki borsanın da itici gücü olsun. Yoksa borsa hep ucuz demeye devam ederiz. Borsaya kayış için yine faizin düşmesiyle beraber bu hareketin olmasını bekleriz. Örnek vermek gerekirse Amerika'da faiz düşeceği için düşme sürecinde Standard Poor's 500 endeksi 40 gün rekor kırdı. Bizim borsa bu sene faiz indirimleri başladığı halde 3 gün rekor kırabildi. Yani o kadar da potansiyelini yansıttığını söyleyemeyiz. Darısı 2026'ya diyelim.